Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere karnabahar graten tarifi vereceğim arkadaşlar. Malzemeleri görüyorsunuz. Şöyle göstereyim arkadaşlar yakından. Yıkamış olduğum karnabaharlarım var arkadaşlar. Bunları temizce yıkadım, sirkeli suda beklettim. Şimdi bu karnabaharlarımı tenceremin içerisine alacağım arkadaşlar. Çünkü haşlanması gerekiyor. Karnabaharlarımı güzelce haşlayacağım arkadaşlar. Şöyle üzerinde geçecek kadar biraz su ekliyorum. Evet arkadaşlar, şimdi karnabaharlarımı güzelce haşlayacağım. Karnabaharlarımızı arkadaşlar ocağımıza aldık. Haşlamaya başladık. Bu şekilde yaklaşık bir 10 dakika boyunca haşlanmaya bırakıyoruz arkadaşlar. Karnabaharlarımız haşlanırken arkadaşlar biz hemen başamel sosuna geçelim. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Burada yaklaşık 4 su bardağı süt var. 4 yemek kaşığı unumuz var. Tuz ve karabiberimiz var. Ve de zeytinyağımız var arkadaşlar. Hemen başlayalım isterseniz arkadaşlar. Söylediğim gibi burada 4 su bardağı suyumuz var. 4 yemek kaşığı da unumuz var arkadaşlar. Unumuzu sütün içerisine döküyoruz. 1 çay kaşığı karabiber, 1 çay kaşığı da tuzumuz var. Hemen onları da ekliyoruz arkadaşlar. Ve de şöyle yaklaşık 2 yemek kaşığı olacak kadar da zeytinyağımızı ekliyoruz. Ve bunları güzelce karıştırıyoruz arkadaşlar. Kaynatacağız ve karnabaharlarımızın üzerine ekleyeceğiz. Güzelce pişmeye bırakacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, başamel sosumuz kaynayana kadar karıştırıyoruz. Ocağımıza aldık. Güzelce kaynayıncaya kadar karıştıralım arkadaşlar. Daha sonra karnabaharlarımızın üzerine dökeceğiz. Evet arkadaşlar, karnabaharlarımız haşlandı. Başamel sosumuz pişti. Şöyle hemen kıvamını göstermek istiyorum sizlere arkadaşlar. Kıvamı bu şekilde olacak, akışkan olacak. Şimdi hemen haşlanan karnabaharlarımın üzerine başamel sosumu döküyorum arkadaşlar. Her yere eşit miktarda gelecek şekilde başamel sosumuzdan dökelim.
Zamanı geldi.
Gördüğünüz gibi çok pratik bir tarif arkadaşlar. Lezzeti gerçekten çok güzel oluyor. Görünüşü de çok güzel oluyor. Denemeyenler mutlaka bu tarifi denesinler arkadaşlar. Başamel sosumuzu bol miktarda her yere eşit şekilde döktük arkadaşlar. Daha sonra üzerine peynirimizi ekleyeceğiz. Peynirimizi de üzerine gezdirelim arkadaşlar bol miktarda. Bu arada Miraç Kayra oğlum bana yardımcı oluyor arkadaşlar. Kolunu görmüşsünüzdür. Şimdi peynirlerimizi de güzelce ekledikten sonra yemeğimiz artık fırına gitmek için hazır arkadaşlar. Yemeğimizi fırına atıyoruz. Evet arkadaşlar, karnabaharımızı fırından çıkardık. Çok güzel kızarmış. Harika görünüyor gerçekten. Lezzeti de harika oldu. Yapımı çok basit. Çok pratik bir tarif arkadaşlar. Çok lezzetli oluyor. Dumanı üzerinde hala. Sizlerin de denemenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. Beni izlediğiniz için herkese teşekkür ederim.